Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olun. Güzel ve başarılı oyuncu Demet Özdemir'den yepyeni evinden güzel görüntüleri, samimi görüntüleri geldi. Tatilden dönen Demet Özdemir'in bakalım yeni projesi ne olacak? Sinema filminde rol alacağını söylemişti. Lakin proje henüz belli değil. Söylenmiyor. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.